Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi yirmi dokuz ile devam ediyoruz. Konumuz çokgenler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi hem dikdörtgen hem de paralel kenar için söylenebilir demiş. Tüm açıları diktir. Dikdörtgen için söylenebilir, paralel kenar için söylenemez. Köşegenleri eşit uzunluktadır. Paralel kenarın köşegenleri eşit uzunlukta değildir. Dikdörtgenin eşit uzunluktadır. Köşegenler dik kesişir. İkisinde de dik kesişmez. Köşegenleri birbirini ortalar. Evet, hem dikdörtgende hem de paralel kenarda köşegenler birbirini ortadan keser. Cevabımız D seçeneğidir. İkinci sorumuzda yukarıda A B C D paralel kenarında A açısı verilmiş, D açısı verilmiş. Buna göre B açısı kaç derecedir demiş. Çocuklar, paralel kenar dörtgende ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani A ve ardından gelen D açısının toplamı yüz seksen derecedir. yedi x artı on artı üç x artı yirmi eşittir yüz seksen derece. Burada yedi x üç x ile toplandığında on x, on ile yirmi toplandığında artı otuz eşittir yüz seksen olur. on x eşittir otuzu karşıya atıyoruz yüz seksenin yanına eksi otuz olarak. on x eşittir yüz elli olur. Her iki tarafı da ona böldüğümüzde x eşittir on beş derece olarak bulunur. Şimdi x'i bulduk biz. Yerine koyalım D açısında. X yerine on beş yazdığımızda yedi çarpı on beş yüz beş artı on derece eşittir yüz on beş derece. Paralel kenarda karşılıklı kenar, karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Dolayısıyla burada B açısı da yüz on beş derece olur. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki A B C D dikdörtgeninde D E doğru parçası A D C doğru parçasının açıortayı ve A E doğru parçası eşittir E B doğru parçası, o da dört santimetredir. Buna göre A B C D dikdörtgeninin çevre uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi çocuklar burada A E burası dört santimetre, E B de burası dört santimetre. Dolayısıyla uzun kenarımız sekiz santimetredir dikdörtgende. Peki kısa kenarımızı bulmak için ne yapacağız? Burada verilen D E doğru parçası açıortay ise ne demektir? doksan derecelik açıyı kırk beş derece kırk beş derece ortadan ikiye bölmüş demektir. Burası doksan derece. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olduğu için burası da kırk beş derece olacaktır. kırk beş derece olduğunda ikizkenar üçgen olduğu anlaşılır. Dolayısıyla burası A E uzunluğu dört santimetre ise A D uzunluğu da dört santimetredir. Kısa kenarımız da dört santimetre olarak bulunur. Dikdörtgenin çevresi bulunurken Kısa kenarla uzun kenar toplanır. sekiz artı dört iki ile çarpılır. iki çarpı on ikiden yirmi dört santimetre olarak bulunur. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki A B C D paralel kenarında B D C açısı yüz derece, A B C açısı yirmi beş derecedir. Buna göre A C B açısının ölçüsü artı D B C açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Paralel kenar dörtgende karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Yani burada da A açısı yüz derecedir, D açısı yüz derece olduğu için. Şimdi A B C üçgeninde, bu üçgende iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için yüzde yirmi beşi toplar. yüz seksen dereceden çıkarırsak elli beş derece olarak A C B açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. A C B açısını yazalım elli beş derece diye. Çocuklar eğer yedinci sınıftan iki paralel doğruyu kesen doğrunun oluşturduğu açılar konusunu hatırlıyorsanız burada direkt iç ters açılardan bu şekilde D B C açısının ölçüsünü de bulabilirsiniz. Yani burası elli beş derece ise iç tersi olan D B C açısı da elli beş derecedir. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da paralel kenar dörtgende ardışık açıların toplamı yüz seksen derece olduğu için burada D açısı yüz derece ise yüz seksenden yüzü çıkardığımızda B açısının da seksen derece olması gerekir. yirmi beşi buraysa elli beşi de buradır. Bu şekilde de bulabilirsiniz. D B C açısını da elli beş derece olarak bulduk. Toplamlarını sormuş. yüz on derecedir. Cevabımız A seçeneği olur. Beşinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi bir paralel kenar için söylenemez? Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir, söylenir. İki köşegeni vardır. Evet. Ardışık açıları birbirine eşittir. Denemez. Çünkü ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir demeliydi. Köşegenler birbirini ortalar. Bu da denilebilir. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuzda yukarıdaki A B C D paralel kenarında C açısının ölçüsü yetmiş derecedir. A B doğru parçası eşittir A D doğru parçasına ve A L doğru parçası C A B doğru D C A B açısının açıortayı olduğuna göre L A D açısı kaç derecedir demiş. Evet çocuklar, burada bir ikizkenar üçgen vermiş. İkizkenar üçgene bakacağız. Bu arada paralel kenarın karşılıklı açıları birbirine eşittir. Hemen buraya bir yetmiş dereceyi yazalım. B açısı yetmiş derece. Tabi burada bir ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin ikizkenarlarının ayaklarındaki açıların ölçüleri birbirine eşittir. Burası da yetmiş derece olacak. Tepe açısını bulalım. Tepe açısını bulmak için yetmiş artı yetmiş yüz kırk. yüz kırk, yüz seksenden yüz kırkı çıkarırsak tepe açısı da kırk derece olarak bulunur. Burası da kırk derecedir. Diğer bir ipucumuz da şu. Ne demiş? A L doğru parçası C A B açısının, yani bu açının açıortayıdır. Şurası açıortay. Bu da şu demektir. Bu açıyla bu açı birbirine eşit demektir. Peki bu açıya nasıl ulaşacağız? Soru, soru işareti olan açıya nasıl ulaşacağız? Çocuklar, paralel kenarın ardışık açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Yani yetmiş dereceyi çıkarırsak bu D açısı yüz seksen dereceden yetmiş dereceyi çıkarırsak yüz on derece olur. D açısı yüz on dereceymiş. O zaman burası da yüz on derecedir. A L de açıortay olduğuna göre yüz onu ikiye böldüğümüzde elli beş derece. C A L açısı elli beş derece olmuş olur. Yani şurası elli beş derecedir. Tabi soru işaretiyle kırkın toplamı da elli beş derece olmalıdır. Çünkü açıortay var burada. Soru işareti artı kırk eşittir elli beş derece ise soru işaretini buradan elli beş eksi kırk on beş derece olarak buluruz. Cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorumuz yukarıdaki A B C D dikdörtgeni ve K L M eşkenar üçgeni verilmiştir. Buna göre B K M açısı kaç derecedir demiş. Eşkenar üçgeni duyar duymaz hemen ne yapıyoruz? Açılarını altmış, altmış, altmış yazıyoruz. Peki soru işaretine nasıl ulaşacağız? Buradaki dörtgenden ulaşacağız. Komşu bütünler açılardan K M D açısını yüz seksenden altmışı çıkararak yüz yirmi derece olarak buluruz. Şurası yüz yirmi derece. Dikdörtgenin iç açıları doksan derecedir. Bunların toplamı da dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece olduğundan yüz yirmi artı doksan artı doksan artı soru işareti eşittir üç yüz altmış derecedir. Verilenleri topladığımızda yüz yirmi, iki yüz on, üç yüz derece. Karşıya atarsak soru işareti ile gösterilen açı üç yüz altmış eksi üç yüzden altmış derece olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği olur. sekizinci sorumuzda yukarıda A B C D dikdörtgeni ve K B L C paralel kenarı verilmiştir. K C A açısı yirmi derece olduğuna göre C K B açısının ölçüsü eksi K B L açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Çocuklar, dikdörtgenin iç açıları doksanar derecedir. Dolayısıyla doksan dereceden yirmi dereceyi çıkardığımızda yetmiş derece olarak nereyi bulmuş oluruz? L C K açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. Yani burası yetmiş derecedir. Paralel kenar dörtgende de karşılıklı açıların ölçüleri yetmiş, eşittir ve bu, e, buradaki L B K açısının ölçüsü de yetmiş derecedir. Yani K B L açısını bulduk, yetmiş derece. Aynı zamanda paralel kenar dörtgende ardışık açıların toplamı yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden yetmişi çıkardığımızda yüz on derece olarak da C K B açısını bulmuş oluruz. Burası da yüz on derece. yüz on dereceden yetmiş dereceyi çıkardığımızda da fark kırk derece olur. Cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda B C D E paralel kenarı ve A C E F dikdörtgeni verilmiştir. E C D açısı on sekiz derece olduğuna göre A B E açısı kaç derecedir demiş. Paralel kenar dörtgende karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Dikdörtgenin de açıları doksanar derecedir. Buradaki doksan derecelik açıyı bir yazacağız. Ne oldu? Burası yüz sekiz derece oldu. Tabii karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası da yüz sekiz derece oldu. Paralel kenar dörtgenin yine bir özelliği vardı. Ardışık açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Buradan D açısına ulaşalım. yüz seksenden yüz sekizi çıkardığımızda yetmiş iki derece olur. C B E açısı yetmiş iki derecedir. Burada da komşu bütünler açılar var. Yani soru işareti ile yetmiş iki derecenin toplamı yüz seksen derecedir. Soru işaretini bulmak için yüz seksenden yetmiş ikiyi çıkarırız. Bu da ne olacaktır? yüz sekiz derece olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. onuncu sorumuz, yukarıdaki A B D E paralel kenarında A D doğru parçası eşittir A B doğru parçasına ve E D A açısı kırk sekiz derecedir. Buna göre A D B açısı kaç derecedir demiş. Evet, ikizkenar üçgen verilmiş. İkizkenar üçgende ne olacaktır? Tepe açısı A açısı, ikizkenarların ayaklarındaki açılar da birbirine eşit olacaktır. Burada yine yedinci sınıfta öğrendiğiniz iki paralel doğrunun bir kesenle yaptığı açılardan iç ters açılar var. Ya da Z kuralı da diyebiliriz buraya. E D A açısı kırk sekiz derece ise D A B açısı da kırk sekiz derecedir. Tepe açısı ikizkenar üçgenin kırk sekiz derece ise yüz seksenden kırk sekizi çıkarırız. iki, üç, yüz otuz iki derece. İşte bu iki açının toplamı yüz otuz iki dereceymiş. İkizkenarların ayaklarındaki açılar. yüz otuz ikiyi de ikiye böldüğümüzde altmış altı derece. Burası altmış altı derece, burası olur. Bize sorulan A D B açısı da altmış altı derecedir. Cevabımız C seçeneğidir.
on birinci sorumuz yukarıdaki A B C D dikdörtgeninde verilenlere göre F E B açısı kaç derecedir demiş. Burada bize dikdörtgen verilmiş. Gördüğünüz gibi doksan derecelik bir açı. doksan dereceyi de açıortayla iki eşit parçaya bölmüş. doksanı ikiye böldüğümüzde kırk beş derece, kırk beş derece iki açı oluşur. Şurayı silelim şimdi. Burası kırk beş derecedir. Burası da kırk beş derecedir. Çocuklar ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgende tepe açısı kırk beş derece ise yüz seksenden kırk beşi çıkarırız. yüz otuz beş derece. yüz otuz beş dereceyi ikiye böldüğümüzde F E D açısıyla E F D açılarını bulmuş oluruz. yüz otuz beşi ikiye bölersem altı kere var, yedi kere var, beş kere var. altmış yedi buçuk. Burası altmış yedi buçuk derece. Burası da altmış yedi buçuk derecedir. Yine bakın ne var burada? İç ters açılar var. Yani soru işareti ile E F D açısı iç ters açılar. İç ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Burası da altmış yedi tam onda beş derecedir. Cevabımız da B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer sorularımızın çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.